Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, merhaba.
Arkadaşlar bu benim akılsız Hatice. Gitmiş ta aşağı köşede bahçe ekiyor bu soğukta.
Ekme değil ekme. Komşu. Kızartma kabağı tohumu yağmur yağarsa.
İyi ne bekliyorsun orada, küreğine ne yapıyordun?
He?
Küreğine ne yapıyordun?
İki tane sokacaktım, sokturmadım çağıracağım.
İyi. Ah.
Dur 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 geldim dur.
Isınak mı biraz? Hadi gel.
Geç. Gel böyle koy.
Arkadaşlar bugün çamaşırlarını da asmış rüzgarlı yine. Şuraya bir tane şey de bak, senin şeyi düşürecek bak, bunun şey çatalı as.
Ne? Ay elim dondu lan. Şimdi zamana mandal.
Elinde ya mandal.
Yok. Mandallar şey gibi şuralarını hep çıkarttı kırdı ya.
Hadi tut. Al.
Tuttum tuttum. Geldin mi?
Geldim geldim gelmem olur mu? Gel.
Geldin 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 de. Bu ne bu? Bu ne? Ellerim sızladı. Arkadaşlar çamaşırı taktım. Aşağıda kabağı ne tane.
Ekmeğini, söylediğin şeyleri hep aldım.
Ellerim iyi ettin. Şeylerimiz. Yeşillik vardı, niye yeşillik bir sürü varken bazen yanlış iş yapıyorum. Herifcağız. Maydanozdan dereotu almış arkadaşlar. Ben bazen buna kızıyım ya. Vallahi kızıyım. Ne derseniz deyin. Bazen diyorum
Seher hep dediklerini aldım. Karpuzumu da aldım. Şeyi de sarımsağı da aldım.
sarımsak tamam iyi işte.
Bir maydanozuna şey aldım ya. Başka bir şey, domates.
Tamam. Tamam o dereotu troitlere de.
Şu da kemikli etin.
Tamam sağ ol.
Bu da karpuz.
Abo. Şunlar son alak.
Ya dur şunları ben...
Hadi koş. Ellerim bu kadar sızladığını ilk defa. Bu kadar olmaz Ali.
Ya ben de derdim bu ustalar nasıl ölçüyor. Bak işin pratik yönü varmış. Arkadaşlar yaşın öğrenmenin sınırı yok. Evet o da yerine oturdu. Bugün buraya arkadaşlar biliyorsunuz ben dolapları daha önce söktük parçaladık. Sağ olsun arkadaşlar da gereken şeyleri yaptılar bize.
Arkadaşlar inan daha bugün ilk defa bu kadar elimin sızladığını, karşılara kar bembeyaz yağmış. Oranın soğuğu burada görüyorsunuz. Ali rüzgar.
Arkadaşlar Hatice Hanım süsleme istedi kenarlara. Vallahi
Örteyim mi şurayı? Abo sen rüzgar atar onu. Ali onu kırar. Hatta gel aşağı. O, o beni götürüyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Seyit Usta maşallah yine arkadaşlar. Şimdi asıl
Çalışmaya devam.
bu fayans böyle ilk başta şey gibi görünüyor ama şimdi ben de beğeniyorum, ne yalan söyleyeyim. İlk başta diyordum biradere ben bundan hiç uğraşmam da döşemem de diyordum. <laughs>
Ya. Kış var kış arkadaşlar.
Aynen aynen kış var. Dışarıda kış var, içeride çalışma var arkadaşlar.
Kış gittiydi.
İskilip daha soğuk birader.
Sonra geri geldi. İskilip daha mı soğuk?
Aynen daha soğuk.
Kar var herhalde İskilip'te.
İskilip'te ara sıra böyle atar gibi oluyor. Ama atmıyor da bir iki rüzgarın savurduğum geliyor. Bir de rüzgar esiyor.
Vallahi sabah benim arabanın üstü kardı.
Çorum'da değil mi?
Evet.
Burada hiçbir şey yok birader. Bizim bura yine havası da iyi şu anda.
Burası iyi. Rüzgar var buranın da.
Evet. Rüzgarı var aynen dediğin gibi. Arkadaşlar dizi de bu şekilde veriliyor.
Evet.
Deze de şöyle bir malzeme kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde beyaz. Bayanlar bazen arkadaşlar banyodan alt kata komşunuza kaçırıyor aralarda. Bundan bu malzemeden alıp beyaz ise beyaz veya renkte katabilirsiniz. Böyle bir şey yardımıyla fazla cıvık olmadan böyle fazla da katı olmayacak. Ha böyle bir spatula da bulursanız Silmeye de gerek kalmıyor birader, iyi bastırırsan.
Ya abi silmeden olur mu?
Birader önceden spatula ile yapılırken çok zordu bu işler ya. Döşemek zoruma gitmiyordu da bezini vermek zoruma gidiyordu. Silmek ne? Diğer yerlerin hep bütün dezleri verildi arkadaşlar güzel bir şekilde. Buranın bezi de bu şekilde oldu. Yaptı arkadaşlar. Seyit biraderim güzelce ellerine sağlık. Ee, son görünüm hali. Ee, şuralar tozlu olduğu için arkadaşlar tam e, şey çıkmıyor. Bu şekilde. Tabanlar yine böyle. Bütün fayansların arasını bezi verildi. Üst katında şimdi arkadaşlar sıra kapılarla boyada, bir de elektrik prizleri, düğmeleri, onlar basit işler arkadaşlar bizler için. Seyit Usta hep buraların altlarına varaçtan arkadaşlar güzelce sökmüş. Oraları güzelce dezlerini vermiş. Altlarının hepsi hazır. Dışarıda da iyi bir soğuk var arkadaşlar. Yükseklerde kar var. Bir de silindi mi daha da güzel olacak ha.
Aynen.
Alayım geleyim bir tane.
Derz mi?
He, yetmez birader.
Yetmez mi?
Yetmez.
Olur abi o zaman.
Beyaz değil mi bu?
Beyaz.
Resmini çekeyim de aynısından alayım.